Sodom ve Gomorre. Hz. Lut aleyhisselam Arap Yarımadası'nı puta tapıcılıktan alıkoymak, ortaksız ve tek bir Allah'ı tanıtmaya çağıran ve bu mukaddes yolda büyük başarılar kazanan Hz. İbrahim'in amcasının oğludur. Ömrü ve peygamberliği bugün Ürdün Devleti'nin sınırları içinde bulunan Lut Gölü çevresinde geçmiştir. Günümüzde tuzlu suların doldurduğu orta büyüklükte olan bu saha eskiden toprakları oldukça verimli bir araziydi ve o günün önemli şehirlerini sinesinde barındırıyordu. Bu şehirlerin ikisinin adı bugün de biliniyor ve yapılan ilmi kazılar sonunda izlerine rastlıyoruz. Şehirler Şezum yani Sodom ve Omore, diğer adıyla Gomorre şehirleridir. Hz. Lut aleyhisselam Şezum şehrinde oturuyordu. Şimdi size bu çevrenin ve çevrede dosdoğru Allah yolunun sözcülüğünü ve yılmaz mücadelesini yapan Hz. Lut'un son günlerine ait bir hikayeyi anlatacağız. İnsanoğlu yolun dosdoğrusundan bir kere çıkmaya görsün. Düşmeyeceği sapıklık ve yuvarlanmayacağı uçurum yoktur. Hz. Adem'in oğlu Kabil'e yeryüzünün ilk cinayetini üstelik öz kardeşinin canına kıydırmak suretiyle işleten şehvet hırsı, Hz. Lut kavminin de büsbütün başka ve yüz kızartıcı bir ahlak düşkünlüğüne sürüklemiştir. Bu kavim erkek erkeğe cinsi birleşmeyi yani livatayı vazgeçilmez sapıkça bir huy haline getirmişlerdi. Hz. Lut aleyhisselamın dosdoğru yolu temsil eden bir Allah Resulü sıfatıyla durmak ve yorulmak bilmez bir gayret göstererek yaptığı bütün ikazlar ve verdiği bütün acı tatlı öğütler bu ahlaksızlık düşkünlüklerine zerrece tesir etmiyordu. Nihayet her şey dağ başından belli. Ulu Allah'ın kesin ve değişmez hükmün günü geldi. Hz. Lut'un sapık kavmi Allah'ın başlarına vereceği karşı durulmaz bir felaketle toptan mahvolacak ve yokluğun karanlıklarına gömülecekti. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bu kesin kararını bildirmek ve kendisine inanmış birkaç yakınıyla birlikte son günlerini yaşayan günahkar şehirden ayrılmasını söylemek üzere Hz. Lut'a günün birinde 3 tane melek göndermişti. Melekler genç ve yakışıklı erkek kılığına girerek yeryüzüne inmişlerdi. Sodom şehrine vardıklarında doğruca Hz. Lut'un evine yöneldiler. Şehvet sapıkları şehre 3 tane genç ve yakışıklı delikanlının geldiğini görünce bir anda yollara dökülerek gelenleri görmek istediler. Meleklerin geçtiği yolun her iki yanı ahlak düşükleri tarafından doldurulmuştu. Taptaze erkek kılığına girmiş meleklere bakarken hepsi şehvet kururganlıkları içinde kıvranıyor, ağızlarından salyalar akıyordu. Azgın kalabalığın arasında yollarına devam eden melekler Hz. Lut'un evine vardılar. Kudurmuş ahlaksızların hiçbirisi ele geçirip azgın şehvetlerini bir anlığına tatmin edebilmek için arkalarından kıvrandıkları gençlerin şehirlerini ve çevresini toptan yok etmeyi kararlaştıran Allah'ın emriyle birlikte gelmiş melekler olduğunu bilmiyor ve düşünmüyorlardı.
Melekler Lut'un evine varınca önce kim olduklarını söylemediler. Arkalarına takılan kalabalık evin kapısına dayanmıştı. Anlaşılmaz sözlerle bağırışıyorlar ve Hazreti Lut'un evine aldığı genç delikanlıları ellerine vermesini istiyorlardı. Hazreti Lut aleyhisselam gelen misafirlerden utanıyordu ve kapıda bağırışan kalabalığın azgın hırslarından endişe ediyordu. Bir ara evin kapısına çıktı. Kudurmuş kalabalığa döndü. Ey azgınlar, soysuzlar, gelenler benim olduğu kadar kendinize de aziz misafirlerdir. Yani hepimizin misafirleridir. Bu kadar da mı insanlığınızı unuttunuz? Bir parça olsun kendinize geliniz sözüyle millete o kalabalığa hitap etti. Kalabalıktan homurtulu gülüşmelerin geldiğini duyunca size iki tane genç ve güzel kızımı vereyim. Gözlerinizi bürüyen şehvetlerinizi onlarla tatmin edin de tek beni misafirlerim karşısına rezil etmekten vazgeçerek buradan uzaklaşın diye teklifte bulundu. Fakat kendinden geçmiş kalabalık hiçbir sözü dinlememekte ve hiçbir teklife yanaşmamaktaydı. Evin kapılarını arka arkaya zorluyor ve içerideki gençleri istiyorlardı. Ağlamaklı bir çehreyle içeri dönen Hazreti Lut aleyhisselama melekler kendilerini tanıttılar. Allah'ın emri üzere geldiklerini bildirdiler ve dediler ki Allah'ın emri artık kesindir. Yıllardan beri söz dinletemediğin bu beyinsiz halkın artık sonu gelmiştir. Birkaç saat sonra alev topuna dönen gökten ateş ve ölüm yağacak ve şehirlerle birlikte hepsi yokluğa kavuşacaklardır. Onların başlarına gelmek üzere olan bu felaket ısrarla Allah'ın emirlerine karşı gelenlere ve peygamberlerin verdiği öğütlere arka dönen sapıklara bütün devirler boyunca ibret dersi olacaktır. Allah'ın sana emri böyledir buyurdu melekler. Gece olunca sana inananları ve yakınlarını alacak ve ölüm kokan şu lanetlik şehirden habersizce uzaklaşacak ve şu sapık halkı lanetlik akıbetleriyle baş başa bırakacaksın. Sana bunları söylemeye geldik. Allah'ın emri üzere Hz. Lut aleyhisselam'a inanmış yakınları meleklerin dediklerine uyarak Sodom ve Gomorre'yi o gece yarısı sezdirmeden halka terk ettiler. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte lanetlik şehirlere ve sapık halkına gökyüzünden görülmemiş bir gazap boşalmaya başlamıştı. Ahlaksız ve soysuzlar neye uğradıklarını anlayamadılar. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu ulu sabrını iyice kötüye kullanarak günden güne daha da azgınlaşanlara yakıcı kükürt alevleriyle taşlar yağdırıyordu. Birkaç saniyelik afet ve ölüm saçan bu yağmur sonunda halkın topu hep birlikte bütün şehirleriyle beraber insanlığın gözleri önünde bir ibret dersinin örneği olmak üzere harabeye çevrilmiş ve yerle bir edilmişti.
Lut kavminin helakından yaklaşık 2000 sene sonra günümüzde hala kalıntıları bulunan Pompei halkı aynı Sodom ve Gomorra halkı gibi erkek erkeğe cinsi ilişkilere çok meyilliydi. Bu yüzden Sodom ve Gomorra halkı ne yaşadıysa Allah aynısını onların da başına vermişti. Felaket öylesine ani olmuştu ki her şey 2000 yıl öncesinde olduğu gibi kaldı. Bugün bu şehrin kalıntıları hala bu olay dün olmuş gibi Napoli'de sergileniyor. Taşlaşmış cesetler sapık ilişkileri ifa ettikleri andaki gibi duruyor. İbret alındı mı? Hayır. Bugün İslam ülkeleri dahil dünyada eşcinsellik sapkınlığı gitgide yaygınlaşıyor. Rabbim Celle Celaluhu çoluğumuzu, çocuğumuzu ehli İslam, ehli kıble, ehli sünnet yolundan ayırmasın inşallah. Yepyeni bir videoda tekrardan karşınızda olabilmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.